Bugünkü durağımız Kayapınar ilçemiz. Buradaki Gelengöç ve Karayakup köylerimizi ziyaret edeceğiz. Buradaki öğrencilerimize misafir olacağız. Masal anlatacağız, fen deneyleri yapacağız, müzik dinletisi yapacağız ve bol bol da kitap hediye edeceğiz. Haydi gidiyoruz.
Bir varmış, bir yokmuş, bir leylekle bir tilki arkadaş olmuş, arkadaş olmuş. Tilki demiş leyleğe, gel evime yemeğe, misafirim ol ve de yemek yiyelim biz de. Leylek gitmiş tilkiye, yemek gelmiş önüne, içi bol sulu hem de düz bir tabak içinde. Leylek bakmış yemeğe, yiyememiş haliyle, karnı doymadan kalkmış, üzgün gitmiş evine. Sonra günlerden bir gün leylek demiş tilkiye, gel evime yemeğe, yemek yiyelim biz de. Tilki yola koyulmuş, gitmiş tam saatinde, yemek gelmiş önüne, derin testi içinde. Ah tilki, vah tilki, pişman olmuş sonunda, hatasını anlamış, bir daha da yapmamış. Ah tilki, vah tilki, pişman olmuş sonunda, hatasını anlamış, bir daha da yapmamış.